Son dörde kalıp Danilo Şef'in tabağını yapan yarışmacılar arasında en kötü tabağı yapan Ayşe MasterChef'e veda etti. Ayşe hayat hikayesi ve açıklamalarıyla yarışmanın en çok konuşulan isimleri arasında yer alıyordu. MasterChef Ayşe mi, Şirin mi elendi? MasterChef elenen yarışmacı açıklandı.
T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef yarışmasında son dört E kalan Ayşe, Eda, Alper ve Şirin Danilo Şef'in tabağını yaptılar. En iyi Riso al Salto yemeğini yapan yarışmacı bir hafta daha MasterChef yarışmasında kalacak. Son ikiye kalan Şirin ve Ayşe eleme heyecanı yaşıyor. Bu hafta MasterChef yarışmasına veda eden isim Ayşe oldu. MasterChef elenen yarışmacı açıklandı. altı Ekim Pazar MasterChef kim elendi? Kim gitti? MasterChef iki bin yirmi dört e veda eden yarışmacı bugün belli oldu. Eleme heyecanının yaşandığı akşamda yarışmacılar kıyasıya mücadele etti. Şefler yarışmacılardan Bodrum mandalinası ile yaratıcı yemekler yapmalarını istedi. Peki, altı Ekim Pazar MasterChef kim elendi? MasterChef'te elenen isim kim oldu? İşte altı Ekim Pazar MasterChef'te yarışmaya veda eden isim. MasterChef'te eleme potasındaki yarışmacılar serüvene devam etmek için mücadele etti. Eleme oyununun oynandığı altı Ekim Pazar akşamı bir kişi hayallerine veda etti. Peki, MasterChef elenen yarışmacı kim oldu? altı Ekim Pazar MasterChef kim veda etti? İşte MasterChef yeni bölümünde yaşanan gelişmeler. Yarışmanın ilk etabını başarıyla tamamlayan isimler onuncu haftaya geçiş kazandı. İkinci etapta ise yarışmacılar orman meyveleri kullanarak yaratıcı yemekler hazırladı. İkinci tabakta en başarılı isim Kaan oldu. Yedinci eleme adayı ise Ayşe oldu. MasterChef Türkiye'de ödül oyunu heyecanı yaşanıyor. Eskişehir yöresine özgü yemeklerin yapılacağı gecede bir yarışmacı büyük ödülün sahibi olacak. İlk etabın kazananı kırmızı takım oldu. İkinci etapta ise şefler kırmızı takım yarışmacılarından haşhaştan yaratıcı bir yemek yapmalarını istedi. Kıran kırana geçen mücadelelere sahne olan gecede Eda, yüz bin T L'lik ödülü kazanan yarışmacı oldu. MasterChef'te dokunulmazlığı mavi takım kazandı. üç Ekim MasterChef'te potaya giden ilk isim Şirin olurken, ikinci aday Alper oldu. MasterChef'te elenen son isim Bera oldu.